Nereye gel? Ay ona binemiyorsun Hamza, dur Hamza dur. dur. Gel gel ben seni bindireyim. Koş gel. Gel bu büyük. Gel bu büyük kaydıraktan, kocaman kaydıraktan kay. Hamza şaşkın Hamza, ters gidiyorsun sen ya. Hamza. Hamza nereye gidiyorsun Hamza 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 düştün ya. Yakalayacağım seni bak gelirsem. Gelirsem seni yakalarım Hamza. Nerelere gittin sen Hamza? Azize sen de gidecek mi kızım? Biz de gidelim mi? Gel sen zıpla biraz. Gel gidelim zıplamaya. Oralar bizi... Ben giremem oraya. Gel anneciğim gel. Gel zıplamaya gidelim. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Hoppala. Hadi git zıpla anneciğim. Koş Azize koş, böyle zıplayabilirsin anneciğim, biliyor musun Azize? Zıpla. Zıpla Azize zıpla. Azize gel burada zıpla Azize. Azize. Bak abi zıplayacak, bak bak zıplıyor abi. Hamza uçuyorsun Hamza. Bir, iki, üç. Hamza uçuyorsun ama. Hamza kocaman zıplıyorsun sen ya. Şaşkın Azize neredesin sen ya? Ne yapıyorsun Azize? Azize şaşırmış Hamza diyor acaba ben nereye geldim? Değil mi? Yavaş yavaş yavaş. Onunla beraber zıplayacak mısın? Hamza Hamza yavaş yavaş. Azize düşecek, Azize düşecek. Azize gel anneciğim. Zıplayacak mı hala biraz? Azize. Hoppala yap, hoppala yap, hoppala. Bir, iki, üç, hoppala. Nereye gidiyorsun Azize? Hamza. Abi nereye gitti? Abi nereye gitti Azize? Gitti. Hadi gel biz de onun yanına gidelim. Hadi gel, elimi tut, elimi tut. Elimi tut, abinin yanına gidelim. Aferin sana. Nerede? Hamza'yı kaybettim. Hamza sen nereye gittin Hamza?
Nereye?
Koş gel buraya, koş koş koş. Ay Azize geldi abi. Abi geldi. Abi nereye gitmişti? Gitti.
Musa.
Hamza sen köpek balığı mı oldun ya? Hamza. Köpek balığına mı bindin sen anneciğim?